Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta yaşını yani hesabınızı açarken yaşınızı 13 yaş yani küçük gösterdiğiniz ve oyunlarda hecelemek zorundasın. Yani oyunlarda chatte yazdıklarınız ya da yazılan şeyler sansürlü gözüküyorsa bunun çözümü. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir şey var. Ben de bu sorunu yaşıyorum ve düzeltemedim. Ama şöyle yapanlar mesela hesabı açarken troll olsun diye 2021, 2020 falan yapanlar, yaşını 1-2 gibi gösterenler için bu video. Şimdi arkadaşlar, öncelikle buraya Google'a ya da Roblox'tan ne oluyor da tam bilmiyorum. Buraya Roblox Support bu ne yazıyoruz. Sonra ilk çıkan siteye giriyoruz. Pardon. <laughs> Özür dilerim. Roblox, buradan Roblox destek kanalı diyelim. Aynen, şimdiki buraya çıkıyor arkadaşlar. Bu siteye giriyorsunuz. Açıklama kısmında da linki olur. Olmayabilir, tam bilmiyorum. Arkadaşlar, buraya adınızı yazıyoruz. Berkay. Buraya Gmail adresinizi. Sonra tekrardan sonra username, oyun adınızı yazıyorsunuz. Sonra buradan neyden oynuyorsanız onu seçin. Ben PC'den. Sonra buna geliyoruz. Buradan Chat Age Settings diyoruz ve yeni bir yer seçiliyor. Ve şuna basıyoruz. Sonra arkadaşlar, buraya çeviriden yapacaksınız. Bakın, ufak bir yalan uyduracaksınız. Çeviriden siz bunu halledersiniz. Diyeceksiniz ki işte artık adın neyse, işte ben Berkay'ın annesiyim falan. Hatta öyle demenize gerek yok. Ben bu hesabı açarken yanlışlıkla hesabı kendi yaşımı bir gösterdim. Zaten bu imkansız gibi şeyler deyip bunu submit diyeceksiniz. Sonra e-postanıza bir Gmail gelecek. Oradan açarlar. Eğer bakın benimki gibi ise biraz settings'e gelelim. Bakın, böyle 2016 gibi bir gerçekten o tarz yaşlarlaysa, Roblox'ta oynayabilecek bir yaşsa düzeltmezler. Böyle 2019, 2018 gibi 2-3 yaşında yaptıysanız anca düzeltebilirler. Yoksa arkadaşlar, siz de benim gibi çekeceksiniz. Ben de troll olsun diye böyle yaptıydım 2016. Maalesef. Neyse arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.